Selena, öğle yemeği.
Geliyorum.
Ne kadar da tatlı bir kedicik. Merhaba, benimle fare kovalamak ister misin acaba?
Böyle biriyle kim tanışır? Onu korkuttun, gördün mü?
Asıl sen korkuttun, nasıl anlamıyorsun ki bunu?
Tabii sen hayal kurmaya devam et.
Miata, ne oldu? Miata, ne oldu canım? Aa, buraya nasıl geldiniz? Sizi televizyonda izliyordum.
Evet, izlediğini gördük aslında.
Garip bir şey yok, bazen olur. Farklı evrenlerden iki insan karşılaştığında birbirini görebilir. Çizgi filmler başka bir evren mesela.
Ne? Çizgi filmler başka bir evren mi?
Bazıları evet, bazıları hayır.
İçimde tuhaf bir his var.
Nasıl bir his? Bize söylesene.
Kötü bir şey olacak gibi. Hah! Umarım öyle olmaz.
Umarım ne olmaz.
Şey, ben de mutfakta Bayan Delight'la çizgi film izliyordum. Eğer evrenler çarpışsaydı o da televizyondan çıkabilirdi.
Evet, bu olabilirdi. Hadi bakalım, bayanla tanışmamız gerek o zaman.
Kesinlikle Bayan Delight'ın burada olmasını istemezdim. Gidip bakmayacağım o yüzden.
Niye, bayanın neyi var ki?
E Peki bunu nasıl söylesem? O çok korkunç.
Korku filmlerinden korkuyor musun?
Hayır, çünkü televizyonda olduklarını biliyorum ama burada gerçek hayat var, anladın mı?
Hadi beraber gidelim o zaman.
E Peki ancak hep birlikte gidersek olur. Ekranda yok o. Onu bulmamız gerek. Annem yatak odasında, ona her şeyi anlatmalıyım. Anne!
Anlamıyorum. Beni fark etmediler mi yoksa görmezden mi geldiler?
E, bekleyin, önce annemi uyaracağım. Sonra da arkadaşlarımdan yardım isterim. Bu arada siz de yorumlara bakın. Arkadaşlar, Bayan Delight'ın nerede olduğunu gördüyseniz yorumlarda bana bildirin lütfen. Anne, bir şey duydun mu sen?
Bir şey mi dedin?
Hı hı, yani duymadın. Anne, iki evren çarpıştı. Ve bir çizgi film karakterini duraklatırsam bizim gerçekliğimizde belirir. Her şeyi doğru anladıysam.
Bu sonuca nasıl vardın?
Oturma odasında çizgi film izliyordum ve bana yemek yememi söyledin. Çizgi filmi durdurdum ve yemek yemeye gittim. Geri döndüğümde odada çizgi filmden iki kişi gördüm. Buna inanabiliyor musun?
Bu gerçek olabilir mi?
Gel içeri.
Çok tatlılar.
Ama bir sorun daha var.
Ne sorunuymuş o?
Mutfakta yemek yerken bir korku çizgi filmi izliyordum.
Selena, korku filmi izlemene izin vermiyorum. Çocuklar kolayca korkup kabuslar görebilir.
Anne, şu anda bundan bahsetmiyorum.
Selena, evde başka biri mi var?
Öyle görünüyor. Ekranda yok ama onu evde de görmedik.
Selena, o kişinin kim olduğunu sorabilir miyim? Söylesene.
Bayan Delight.
Ah, ben öyle birini tanımıyorum. O korkunç mu?
Kesinlikle.
Peki ne yapacağız? Onu aramaya mı gidelim?
Evet ama beraber gitmeliyiz.
DogDay, telefonunu bana ver. Gençler, eğer bizimleyseniz, bize yardım etmek istiyorsanız, henüz abone olmadıysanız abone olun lütfen. Videonun biraz altına bakın, abone düğmeniz ne renk? Kırmızıysa hemen şimdi gri olsun. Bu gerçekten çok önemli. Lütfen, size güveniyorum çocuklar. Ve sizi bekliyorum. Bu korkunç. Çocuklar Bayan Delight'ın evimizde olduğunu söylüyor ve bizi gördüğünü. Çocuklar, nerede o peki?
Peki nerede?
Bilmiyorum. Kimse bir şey söylemiyor.
Çocuklar, katılmanız bize gerçekten yardımcı oluyor. Bize mesaj atın ve yorumlarınızın sadece Selena tarafından değil, çizgi film karakterleri tarafından da okunduğunu bilin. Şimdi Bayan Delight'ın nerede olduğunu yazın ve abone olun.
Evet. Ne? Mutfakta mıydı yani? Biz onu fark etmedik. O bizi gördü mü?
Bekle, nazik olmalıyız. O bizim misafirimiz. Korkunç olsa bile.
Hah! Anne hiç gözünü kırpmıyor mu?
Belki de bizimle aynı anda göz kırpmıyordur. Merhaba, sizi evimizde görmekten mutluluk duyuyoruz.
Ha.
Aa, her şeyi duydum. Tamam, tamam, tamam. Bu bizim ilk deneyimimiz. Sanırım sen de başka bir evrende olmaya alışkın değilsin, öyle değil mi?
Evet, önemli bir şeyden dikkatini dağıldı. Birinin peşinden koşuyordun.
Evet öyleydim ama senin peşinden koşacak kadar dinlenmiştim. Bayan Delight, seninle saklambaç oynayalım mı acaba? Biz saklanalım, sen de bizi ara, ne dersin? Selena, sence de çok iyi değil mi?
Tamam,
Güzel, benden korktuğunuz sürece mutlu olurum. Benden korkuyor musunuz? Kesinlikle çok korkuyoruz.
Çok korkuyoruz.
Bir dakikanız var. Tamam, hadi gidelim, hadi.
Dolaba saklanacağım.
Kanepenin altına gireceğim.
Bize zaman mı kazandırmak istiyorsun? Neden saklambaç oynuyoruz?
Onları televizyona nasıl sokacağımı öğrendim.
Nasıl?
Televizyonu durdurduğunu söylediğini hatırlıyor musun? Sadece kumandaya geri dönüp oynatma tuşuna basmamız gerek.
Doğru.
Evet, sen git üstte saklan, ben dolaba saklanayım. Eğer şanslıysak o da yanımızdan geçer. Sonra dikkatlice dışarı çıkıp kumandaya giderim.
Tamam.
Aa, bu beni ne kadar heyecanlandırıyor. Önce dolaba bakalım.
Aman tanrım, ya onu bulursa ve tüm plan başarısız olursa? Aman tanrım, ikinci kapıyı açmak üzere ne yapacağım, ne yapacağım? Aa, şöyle yapayım. Guk guk.
Biri benimle mi oynuyor? Ne kadar ilginç. Merhaba. <gasps> Selena işe yaradı. Televizyonda o. Hadi diğerlerini tekrar televizyona davet edelim.
Ha?
Çocuklar dışarı çıkın, Bayan Delight gitti.
Ha? Vay, vay canına.
O gerçekten çok korkutucuymuş.
Seni duyabiliyorum. Çok iyi duyuyormuş. Evet arkadaşlar, artık eve gitme vakti geldi.
Sizden küçük bir iyilik isteyebilir miyim? Kedinizle tanışabilir miyim? Çok tatlı.
Elbette, kediler buraya. Tamam, nereye gidelim? Hı hı, işte buraya. Ah, beş yüz on sekiz. Ha, işte burada.
Sofya yokken Jennifer'a bakacağımız için çok mutluyum.
Ah! Ah, içeri gelin, hızlı gelin, acele edin, acele edin canlarım, canlarım. Ah, her şeyi berbat ettim. İşte size anahtarlar. Uçağa geç kaldım ben. İşte size Jennifer. Jennifer'a bakmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkürler. Gidiyorum. Hoşça kalın. Güle güle. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ne? Hiçbir şey anlatmadı. Tamam. Umarım çözeriz.
Elbette çözeriz Jennifer. Hadi oynayalım. Hadi gel gel.
Sen acıktın mı bebeğim benim? Ay, kim geldi ki?
Anne ben bakarım.
Çok garip. Burada kimse yok.
Selena, kim gelmiş?
Hiç kimse yoktu. Belki yanlış bastılar.
Ah. Garip, hiç kimse yok. Jennifer, neden avlıyorsun? Hadi yemeğe, hadi.
Jennifer, senin neyin var? Sinek mi gördün?
Selena, git bak bakalım Jennifer neden avlıyor?
Hı hı. Jennifer, sürekli havlıyorsun. Ne var orada söyle. Sen kız mısın yoksa erkek mi? Korkma, sana zarar vermem ben.
E, e, gerçekten mi?
Aa, konuşabiliyorsun, harika. Peki sana ne oldu?
Kötü bir kadın beni kovalıyor, çok nazik görünüyor ama sonra maskesi düşüyor ve gerçek bir canavara dönüşüyor. Buna inanabiliyor musun?
Sanırım onun kim olduğunu biliyorum ama buraya nasıl geldi? Buraya uçakla geldik. Bayan Delight da burada olabilir mi? Gerçi bana onlardan çok olduğunu, Poppy Playtime'ın binlerce öğretmenini kendi karakterlerine dönüştürdüğünü söylemişlerdi.
O, o çok korkutucu. Yüzünün yarısı yok. Yüzünü gördüğümde çok korkuyorum, biliyor musun?
Seni anlıyorum. Biz de onunla karşılaştık. Beni ve arkadaşımı kovalamıştı. Çocuklar, videomuzu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Ve ayrıca lütfen videoyu beğenin. Çok yardımcı olmuş olursunuz bize. Teşekkürler.
Beni koruyacak mısın?
Tabii ki. Hah, onu görüyorum.
Anne, hayır, kapıyı açma. Hayır.
Bu Bayan Delight mı? Bizi kovalıyor muydu yani?
Belki de o değildir. Onun gibi binlercesi olduğunu biliyorum ben.
Peki bu küçük cesur köpek kim?
Ay, adını sormadım bile. Senin adın ne?
Benim adım Bluey ve ben o kadar cesur değilim. Bu Bayan Delight'tan çok korkuyorum.
Hadi pencereden bir bakalım. Gelin bakalım. Hadi, hadi.
Ne yapmalıyım? Eve nasıl gideceğim?
Jennifer, neden yine havlıyorsun? Bayan Delight dışarıda. Her şey yolunda.
Kesinlikle Jennifer, sen harikasın. Evde iki kişiyiz.
<gasps> Selena harikasın. Selena, işte plan. Sen pencerenin yanında yürü ki Bayan Delight evde birinin olduğunu sansın. Biz de gidelim. Bluey gel. Kim bilir, belki de Bayan Delight gitmiştir. Tamam, hadi gidelim.
Çocuklar, bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Gerçekten arkadaş olmak istiyoruz. Sizlere selam gönderiyoruz. Yorumlara adınızı, yaşınızı ve ülkenizi yazın. Sizlere bir sonraki videoda merhaba diyeceğiz. Ayrıca kanallarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hepinize çok teşekkürler. Sizi seviyoruz.